Bir şey söyleyeceğim. Burada ne yapıyorsunuz? Söylemeni istiyorum. Ama bak benden sakın ama sakın bir şey saklamaya çalışmayın, tamam mı?
Engincan ben bir şey saklamış falan yok bir kere, tamam mı? Değil mi Yanduru? Evet Engincan, senden bir şey saklamıyoruz.
Demek benden bir şey saklamıyorsunuz. Peki o zaman buradaki zombi krallar ne arıyorsun lan sen burada?
Ne yaptım seni ilgilendirmez bir kere, tamam mı? Ben bunlarla birlikte tanışmak için geldim. Bugün onlarla birlikte gezeceğiz.
Gezecek misiniz? Gerçekten de yani ne bileyim şakacı birine benziyorsun. Arkadaşlar şöyle bakın. Yağmur, Duru ve Selin arkadaşlar onlarla birlikte bütün gün boyunca gezecekmiş. Ben de arkadaşa inandım yani ya. <laughs> Beni kandıracaklarını düşünüyorlar. Size burada Darkus ailesi arkadaşlar herkes videoyu beğensin. Kanalımıza abone olsun. Bilmezsin tüm işarlesin. Hadi bakalım arkadaşlar. Yorumlarda hashtag Curse ailesi yazın. Yani Curse ailesi. Hepiniz yorumuna kalp atacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ne olur Allah rızası için herkes videoyu beğensin. Lütfen tek istediğim şey videoyu beğenmeniz arkadaşlar. Videoyu beğendikten sonra like butonu olan değişiklikleri göreceksiniz. Gerçekten yalan atmıyorum arkadaşlar, deneyimi görün. Ondan önce arkadaşlar kanalımıza abone olmanız lazım. Bildirim açmanız lazım ve tüm işaretlemeniz lazım. Kandırmanın bedelini şimdi ödeyecekler arkadaşlar. Bak kardeşim benimle birlikte dalga falan geçiyor olabilirsin ama sana dalga geçmeni gösteririm, anladın mı? Çabuk buradan bir önce defolup gidin. Sen, sen de bana bak lan, bana bak.
Ne oluyor ya abi? Ben onlarla birlikte sevgili olacağım. Çok seviyorum onu.
S- seviyor musun?
Aynen öyle, seviyoruz ya. Seni ilgilendirmez.
Sen fakir zombi, sen de başlattın bunu. Zombi kralı çağırdın. Ondan sonra yani bebek zombiyi çağırdın. Onların hepsi senin yüzünden buraya geldi. Seni buraya çağırmamalıydım, anladın mı?
Gel bakalım bir buraya.
Aa, ne yapıyorsun?
Al bakalım.
Aa, başımı çarptım. Sen ne yaptığını düşünüyorsun?
Ben ne yaptığımı düşünüyorum. Sen bana karışamazsın, anladın mı? Hadi gel bir tanem, gidelim seni birlikte.
Gidelim vallahi billahi. Gerçekten senden daha da güçlü Engincan. Sen bir ezik tekisin.
Ben, ben ezik değilim bir kere, tamam mı? Anladınız mı? Siz siz büyük bir hata yaptınız. Sizleri eve almayacağım bir daha. Olamaz arkadaşlar. Ah, yürüyerek sürünerek evin içine girdim. Kapıyı şöyle kilitleyelim. Tamamdır. Of arkadaşlar ya. Of. Benden yani ayrıldı sanırım Yağmur. Ya da ne bileyim arkadaşlar. Onlarla birlikte arkadaşım oldu. Yoksa sevgilim oldu. Yoksa beni aldatıyor mu arkadaşlar? Sizce ne oluyor Darkus Ailesi? Yorumlarda yazın. Hepiniz önüne kalp edeceğim. Ama arkadaşlar benim yani tahminim onların beni aldattığı yönde. Umarım böyle bir şey olmuyordur. Çünkü arkadaşlar böyle bir şey olursa üzüntüden karnımdan ölürüm vallahi.
Yağmur gel bir tanem. Bugün seni birlikte günümüzü geçirelim. Yemek yemeye gideriz. Ondan sonra gezeriz. Ne dersin? Olur gerçekten de fakir zombi. <laughs> Sen çok iyi birine benziyorsun. Aynen öyle, aynı şekilde sen de. Hadi arkadaşlar sizler de kendinize iyi bakın.
Görüşürüz bakalım ufaklık. <laughs> Şansın yolun bahtın açık olsun.
Sağ olasın dayıcığım. Sağ olasın. Her neyse hadi gel Yağmur. Yürüyerek gidelim seni bekle birazcık gezelim. Hatta sana bazı çiçekler verebilirim istersen. Ne dersin? Olur gerçekten de. Çok romantiksin biliyor musun? Gerçekten mi? Evet gerçekten de.
Gel benimle birlikte.
Geliyorum da nereye götürüyorsun beni zombi kral ya?
Seni nereye getiriyorum? Seni köyüme getiriyorum. Görmüş olduğun gibi ben burada doğdum ve burada büyüdüm. Bu köyü korudum. Ondan sonra bazı bir takım zombiler geldiğinde beni zombiye çevirdiler. Anladın mı? O yüzden böyleyim. Beni bu halimle birlikte sevebilir misin acaba? Ha?
B- b- Bilmiyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ne diyeceğini bilmiyorsun. Nasıl ya? Neden böyle bir şey diyorsun bana karşı? Neyse. E, henüz sonuçta erken değil mi? Neyse benimle birlikte gelsene.
Tamam geliyorum.
Zombi kral, bunu başarabilirsin. Hey, sana güzel bir çiçek aldım görmüş olduğun gibi. Bu çiçeği senin için sana veriyorum yani. Sana armağan ediyorum.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok se en sevdiğim çiçek biliyor musun bu gül?
Gerçekten mi?
Evet gerçekten de. Engican da bana bunu vermişti. Onu çok seviyorum hala ya. Vallahi gerçekten çok seviyorum.
Bana o uşaktan bahsedip durma, tamam mı? O ukala çocuğu hiç sevmiyorum. Onu bulduğum yerde yere sümük gibi yapıştıracağım.
Ama neden böyle diyorsun?
Çünkü onu sevmiyorum. Her neyse, gel benimle birlikte gezmeye devam edelim. İşte ben bu evde büyüdüm.
E, Duyu, sanırım biz de ikimiz kaldık değil mi?
Evet bebek zombi, ikimiz kaldık da iki saattir yürüyoruz Allah Allah. Sanırım artık bir yerlerde oturmanın vakti geldi değil mi?
Evet geldi. Benim yani hmm, param yok.
Yani senin paran yok mu? Sen fakir misin acaba?
Hayır, fakir değilim. Tüm paramla birlikte sana güzel bir hediye aldım. Yemek yemeye paramız yetmeyecek sadece. Onun yerine sana en güzel, en değerli hissettirecek hediyeyi aldım. Göstermek ister misin? He?
Evet istiyorum.
Gözlerini kapat o zaman. Kapat kapat kapat.
Tamam kapattım ya Allah Allah. Ne yani ne göstereceksin?
Tamam. Şöyle geliyorum. Hop şuraya koydum. Arkana dön bakalım.
Dönüyorum. Canına benim için güzel bir hediye almışsın. Çok romantiksin biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet gerçekten de. Seninle birlikte sevgili olmak istiyorum. Hatta hatta. Biliyor musun daha önce hiçbir sevgilim bana böyle hediye almamıştı.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten de. Sen çok iyi birine benziyorsun. Of ya seninle birlikte iyi ki tanışmışım. İsmin ne bu arada?
Benim ismimi hatırlamıyor musun? Bebek zombi demiştim sana.
Ha bebek zombi pardon <laughs> özür dilerim. <laughs> Yüzük için teşekkür ederim. Her neyse. Ee, e, bu kadar mıydı acaba günümüz? Bu kadar mı sonlanacak mı şimdi?
Hayır sonlanmayacak yani ya. Seni birlikte bir sevgili değil miyiz?
Yani ben aslında eve gitmek istiyorum artık. Uyumak istiyorum. Canım çok sıkıldı dışarıda.
E, tamam ben de.
Hayır sen gelemezsin benim bir kere tamam mı? Senin gibi pislik bir zombi içeriye sokmam.
Bir saniye. Hani sevgiliydik? Ben bizim ikimizin sevgili olduğunu söylüyorduk. Bana neden pislik zombi diyorsun?
Sen bir zombisin. İnsanları ısırırsın, onları yani zombiye dönüştürürsün. Anladın mı? Seninle birlikte sevgili olmam.
Ne diyorsun sen be?
Doğru duydun dediğimi. <laughs> Seninle birlikte sevgili olacağımı mı düşündün?
Ama beni yanağımdan öptün.
Evet öpmüş olabilirim ama bu yüzük artık bana ait tamam mı?
Bir, bir saniye.
Hayır diyorum. Çabuk defol git buradan. Anladın mı bebek zombi?
Ya of ya. Tamam arkadaşlar. Başarısız oldum. Arkadaşlar neden beni kimse sevmiyor? Yorumlarda yazın. Hepinize yorumlarda kalp atacağım. Ben iyi biriyim, iyi miyim arkadaşlar ya? Of arkadaşlar of.
Of arkadaşlar ya, kimse beni sevmiyor Darkus Alesi. Ben hayatımda hiçbir zaman sevilemeyecek miyim? Yoksa arkadaşlar yani ne bileyim hayatımdaki gerçek aşkı bulamayacak mıyım? Of ya, burada getirdim oyuncaklarımı, oyuncaklarımla birlikte oynarım. En azından arkadaşlar bütün oyuncaklarım beni seviyor. Değil mi Ayıcık? Of arkadaşlar onlarla benimle birlikte konuşmuyor. Beni sevmiyorlar mı yoksa? Şuna bakın, çok tatlı bir tavşan. Of arkadaşlar ya, of. Yağmur'u çok seviyordum.
Böyle bir şey yapması beni gerçekten arkadaşlar sırtımdan bıçaklamış gibi oldu yani ya. Bana ihanet etti arkadaşlar. Sizce onu affetmeli miyim? Yorumlarda yazın. Ben onu affetmem bir kere arkadaşlar, tamam mı? Affetmeyeceğim. Böyle şeyler yapacak arkadaşlar. Hem de ben sonra onu affedeceğim. He? Oldu canım tabi, oldu oldu. Öyle bir şey benden bir daha yani ne bileyim yüz sene anca bekler. Anladınız mı arkadaşlar? Ha? K- kapımı çaldı. Geldim bir saniye. Aa Duru hoş geldin.
Hoş buldum Engincan. Nasılsın? İçeriye girebilir miyim?
İçeriye girebilirsin evet tabii ki de. Ne oldu? Neden erkenden geldin yani Duru? Söylemek ister misin?
Tamam söyleyeceğim de içeriye geçsek iyi olacak. Geçebilir miyim diyorum sana.
Tamam geç ya. Evet bunları kaldırsam iyi olacak.
Sen hala kaç yaşına geldin? Oyuncaklarla birlikte oynuyorsun.
Hayır oyuncak değil bunlar bir kere.
Gördüm Engincan, gördüm. Oyuncak diyor onlar işte. Yalan atma bana karşı.
Ya of yalan atmıyorum.
Yalan atıyorsun Engincan. Oyuncaklarla birlikte oynarım.
Tamam ya evet birazcık öyle olmuş olabilir. Her neyse tamam, neden buraya geldin?
Çünkü Engincan yani bir zombiyle birlikte sevgili olmam. Benim yanağımdan öptü ve benimle birlikte sevgili olmak istedi. Bana bir tane yüzük verdi. Onunla birlikte sen sevgili olmalı mıydım?
Yani bilmiyorum, benim kararım değil bir kere. Sen sonuçta benim arkadaşımsın. Ben ne söylesem sana karşı birazcık yani ne bileyim. Hmm, yani anlaşılmaz, anladın mı? Senin yani hakkında yorum yapacak kişi ben değilim.
Ama Engincan sen bu konularda birazcık yani bilgin var. Ondan sonra yani ne bileyim. Hmm, tecrübelisin anladın mı? Senin sevgilin oldu daha önce. Senin büyük sevgili olduk.
Ya bana sormazsa da aslında daha iyi olur bunlar bir kere, tamam mı?
Hey Engincan, kapıyı açar mısın?
Ah yağmur geldi sanırım. Bekle burada. Diyorum bir saniye geldim. Ah senin sen gelmişsin.
Evet Engincan geldim. İçeriye girebilir miyim?
Girebilirsin tabii ki de, buyur. Allah Allah arkadaşlar ne oluyor ya, tek tek geri dönüyorlar hepsi. <laughs> Bütün yani tahmin ettiğim şeyler oluyor, gerçekleşiyor. Ne soracağım senin, peki niye sen niye erkenden geldin?
Çünkü Engincan zombi kral bana sevgili olmayı teklif etti. Anladın mı?
Bir saniye, bu ikinci olay oluyor.
Nasıl yani ikinci olan?
Ay, boş ver boş ver tamam neyse ya. Onu boş ver yani. Her neyse vantilatörü açalım birazcık. Anlat bakalım nasıl yani yani seni belki sevgili olmaya teklif etti?
Engincan bana senden bahsetti. Senin o kafanı ezeceği söyledi.
Benim kafam ezilmiş söyledi.
Evet Engincan.
Böyle bir şey yapmaz değil mi?
Hayır Engincan, yapacağını düşünmüyorum yani ya. Her neyse ona yani güzel güzel bir laflar söyledim. Ondan sonra da geldim Engincan. Bücürün teki bir kere ya biliyor musun? Gerçekten öyle. Çok büyük kolay yani. Ondan sonra çok terbiyesiz birisim. Yani ne bileyim neymişim ben sarışınmışım. Öyle diyor bana. <laughs> Manyak mıdır nedir ya Allah Allah. Sarışın kızlar diyor ki bana hep sevgilisini aldır. Öyle bir şey var Engincan.
Hayır öyle bir şey yok bir kere ya, ya senin ya. Her neyse. <laughs> Daha demin yani Duru geldi. Onu da yani ona birlikte sevgili olmaya teklif etmiş. Hatta yanında öpmüş.
Biliyor musun Engincan? <laughs> Öbürkü de benim yanımdan öpmeye çalıştı. Ve ben buna izin vermedim. Çünkü ben Engincan seni seviyorum.
B ne? B beni mi?
Evet Engincan seni seviyorum. Doğru duydun. Tutuldum birazcık.
Ben, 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 ben ne diyeceğimi bilmiyorum yani senin. <laughs> Görüşürüz, ben yukarıya çıkıyorum.
Tamam Engincan. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Ben yukarıdayım.
Kardeşim gel.
Heh geldim Abbas. Bütün dediğin her şey teorilerin doğru çıktı biliyor musun? Tüm yani varsayımların, ondan sonra olacak gerçekleşecek olaylar, ondan sonra kardeşim yani tahmin ettiğin her şey yani ya. Sen bunu nasıl becerdin? Bunları daha önce yani tecrübe ettin mi?
Evet kardeşim, tecrübe etmez miyim ya Allah Allah.
Merak etme, sen bir olay oldun bana geleceksin. Abbas kardeşine söyleyeceksin.
Evet Abbas, bir dahakinde öyle yapacağım yani ya. Sen yani kardeşim onları yani onu öpeceğini düşündün. Ondan sonra kardeşim sevgili olacağını düşündün. Hepsi doğru çıktı kardeşim. Yemin ederim doğru çıktı.
Engincan kapıyı açar mısın?
Aa işte görmüş olduğun gibi Yağmur da geldi.
Evet kardeşim, hadi git bakalım, sevgilini tekrar yanına al. Onlara kötü davranma bir daha, tamam mı? Onlara iyi davranacaksın. İltifat et, ondan sonra güzel sözler söyle. Sevgilim falan de.
Tamamdır kardeşim. Teşekkür ederim tam senin için.
Peki ücretim?
Abbas ücret mi alacaksın bir de benden? Arkadaşın değil miyim ben senin?
Ya şey tamam ya.
<laughs> Tamam Abbas kardeşim, sana bir pizza ısmarlarım, olur mu?
Olur kardeşim, sucuklu.
Tamamdır kardeşim. Hem sucuklu kaşarlı alacağım ben sana. Sucuklu kaşarlı pizza.
Evet kardeşim.
Evet arkadaşlar, bakıyorum tüm ekip burada toplanmış değil mi?
Ulan ya Engincan, aynen biz birazcık pişman olduk. Şey senin yanında durabilir miyiz hala? O zombilerle birlikte arkadaşımızı kestik. Evet Engincan.
Arkadaşlar bu durum ben aslında buraya geleceğini biliyordum, biliyor musunuz? Çünkü böyle şeyler yapacağınızı, hele seni sen, Yağmur sen ve sen. Sana da gelecek olursak Kenduru, seninle birlikte konuşacağız. Yağmur seninle de ne bileyim yani şu anda sizinle birlikte konuşmak istiyorum. Çünkü sizler kötü insanlarsınız, onu anladım yani ben ya. Neyse o zaman arkadaşlar. Solda sağda iki tane de çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar. Solda ve sağ çıkan tıklayıp ortanın kırmızı bildirim için bunları yapın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Solda sağ çıkan tıkladınız mı?
Lütfen tıklayın. Engincan sizce bizi affetmeli mi arkadaşlar? Bence affetsin değil mi Selin? Bence de Engincan bizi affet. Evet ya Engincan, ne olursun affetsen daha iyi olur.
Neyse bakacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere Darkus ailesi. Hoşçakalın ve bay bay.